Efendim açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Özgür Hatipoğlu bizlerle birlikte. Özgür Bey günaydın. Hoş geldiniz yayına.
Günaydınlar, hoş bulduk.
Bugünün gündeminde yok yok. Yani ben e, olabildiğince e, dilim döndüğünce hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım.
Evet.
Ama e, petrolü etkileyen önemli gelişmeler var. Bitcoin'de rekor gördük. Altının onsunda keza dört bin dolar seviyesine e, yaklaşmış durumda. E, her birini ayrıntılı bir şekilde konuşalım. Hı hı. Ekim ayı acaba emtiaların ayı mı olacak? Ne dersiniz?
Ee, Valla Ekim ayı, şimdi emtianın ayı olması için tabii burada emtia derken hani sadece kıymetli metal değil, e, petrolü de katmak lazım. Belki mevsimsel etkiler nedeniyle doğalgazı da katmak lazım ve bir de son dönemde tekrar gündeme gelen e, tahılları katalım. Tahıl kompleksi diyoruz ona, işte içinde buğday, mısır ve soya da var. Çünkü neden? <coughs> Hani en kısa çözümü olan olduğu için oradan başlayalım. Ee, Trump önce şunu söylemişti. Ee, Amerikan çiftçisinin soyasını alması için Xi ile Xi Jinping'le görüşeceğim demişti. Ee, tabii o, o çok iyi gitmedi o düşünce. Ee, pek Çin Amerikan malını almaya çok fazla yanaşmadı. Onun üzerine de yanlış hatırlamıyorsam on milyar dolarlık bir çiftçi destekleme paketi e, açıklayacaklarını duyurmuşlardı bunun üzerine. Dolayısıyla bu birazcık e, tahıl piyasasında, yani bu üç önemli tahıl dediğimiz işte e, mısır, buğday ve e, soya fiyatlarında biraz hareketlenmeye geçen hafta neden olmuştu. Belki onlar bu ay e, sizin de dediğiniz gibi yukarı doğru bir fiyatı destekler belki. Hı hı. Hani o açıdan bir pozitif hava esebilir. E, petrol tarafı başlı başına bir konu olmakla birlikte e, kısaca eğer söylemek gerekirse muhtemelen biraz daha yukarı doğru bir salınım göreceğiz. E, ama ana dinamikler aşağı yönlü, isterseniz açarız bunu. E, altın tarafında ise valla çok söylenecek söz yok. Yani şu anda altının e, mesela bugün böyle açılmasını destekleyecek veyahut tetikleyecek e, öngörülebilir bir neden yoktu. Ama olduktan sonra bazı şeyleri tabii yerine oturtmak daha kolay. O zaman da bunu şuna bağlamak gerekiyor. E, Japonya'daki işte seçim hikayesinden dolayı özellikle Japon yeninin e, çok etkilendiğini görüyoruz. İşte e, Japon tahvillerindeki faizin boşluklu olarak e, yukarı doğru attığını görüyoruz. E, belki onunla ilgili bir e, hikaye olabilir. Hani dolar yendeki hareketten dolayı bir iş olabilir diye düşünüyorum. Altını evet yüz ellinin üzerindeydi en son baktığımda, yüz elli on birde falandı.
yüz elli seviyesini aştı bugün değil mi? Evet.
Ee, Yani belki o etkileyebilir ama sonuçta altının artık bu kadar iştahlı bir şekilde gitmesinin nedeni hani bu e, yabancıların FOMO dedikleri, işte fear of missing out diyorlar. Yani rally gidiyor, kaçıyor, rally'e yapışalım e, korkusunun e, tetiklediği bir hareket olarak değerlendiriyorum. Çünkü fundamental açıdan henüz bunu destekleyecek yeni bir haber akışı yok ve olanların birçoğunun aslında üç aşağı beş yukarı fiyatlandığını söyleyebilirim. Eee Teknik açıdan baktığımızda ise durum daha da aslında e, yükselişi desteklemiyor. Çünkü hani işte şey e, işlem aralıklarının kırılma aşaması çoktan geçildi. Yeni yüksekler geliyor ve aşırı alım var. İşte hareketli ortalamadan uzaklaştı. Bu gibi sebeplere baktığımızda aslında altının biraz dinlenmesi gereken, durulması gereken bir e, bölgedeyiz diye düşünüyorum. Ama e, bu FOMO hikayesi herhalde şu anda en güçlü sürücü kuvvet.
Ama sanki son dönemde tekniği çok dinlemiyor gibi değil mi yani? Bu bugünün son iki haftanın herhalde e, tekniğine baktığımızda da direnç ya da teknik dinlemiyor.
Yok.
Yani bir parabolik çıkış olmasa da kademeli kademeli bir yükseliş hareketi devam etmekte.
Evet.
Ama mesela yani burada gerçekten federal hükümet, yani Amerika'da hükümetin kapalı olması mı şu anda bu kadar destekliyor ki bu hikayeden önce de yükseliş aslında zirve denemeleri başlamıştı ve sonra zirveye döndüğünü gördük.
Aynen.
Yani burada başka bir hikaye hani ne olabilir? Mesela Gazze meselesi burada ya da jeopolitik gelişmeler yine arka planda acaba fiyatlama üzerinde etki eden bir başlık mıdır?
Yani jeopolitik gelişmelerin şu anda bana kalırsa hepsi fiyatlandı. Hani yeni bir işte e, İsrail'in bir yere saldırısı olsa ve Amerika bununla işte bunda bir rol alsa veyahut başka bir işte mesela diyelim ki İspanya'nın koruduğu bir örnek veriyorum senaryoyu. İspanya donanmasının koru, koruduğu bir e, tekneye, gemiye işte saldırı oldu. İspanya karşı ateş açtı falan. Böyle bir şey olsa kabul ederim. Ama şu anda bence e, jeopolitik riskler de altını, yani aman şu risk var altın alalım da kendimizi koruyalım dedirtecek bir durumda değil. Ee, biraz şeylerin çok arttığını görüyorum. Ee, altında opsiyon primlerinin çok arttığını görüyorum. Ee, yani bu, bu da şunu gösteriyor bize aslına bakarsanız. Hani yukarı tarafta primlerin artması e, yukarı beklentinin hala çok güçlü devam ettiğini gösteriyor. Yani biz mesela haftalık bir altın grafiğine bakarsak eğer e, buranın gerçek anlamda bir matematiksel fonksiyon olarak parabol gibi e, yani üstel bir fonksiyon gibi yükseldiğini görürüz. E, ve ekseriyetle bu tür fonksiyon gibi yükselen e, rallilerin sonunda benzer hızla en azından o rallinin yüzde otuzu kadar bir çekilme olur. E, hatta yüzde otuz sekizinde Fibonacci'si vardır. Oralara kadar gelebilir. Ama burada önemli olan şey şu. Hani ralli e, bu geri çekilme acaba e, dört bin sekiz yüzde mi olacaktı? Ya da işte e, üç bin sekiz yüzde mi olacak? dört bin iki yüzde mi olacak? Kaçta olacak? Bunu bilemiyoruz. E, sadece şunu düşünmek lazım. Geri çek, gerçek anlamda bir kar realizasyonu geldiğinde sert bir hareket olabilir. Artık bunu düşünmek lazım. Ama hani bu bir tsunami şu anda önünde durulmaz. Öyle söylemek lazım.
<laughs> Peki düşen bıçak tutulmaz değil mi? Piyasa tabiriyle de.
Evet.
E, bu e, tahminleri peki nasıl değerlendiriyorsunuz? iki bin yirmi altı yılı e, ilk yarışı ortalarına ilişkin tahminler. Çok da uzak tahminler de değil.
Değil ya bunlar e, hani achievable dediğimiz başarılabilecek tahminler. Yani şu anda zaten üç bin dokuz yüz ellilerde filanız. E, hani dört bin dediğiniz yere e, şurada yüzde bir buçukluk falan mı bir şey var galiba yaklaşık olarak. E, dört bin iki yüz en uzak ta, e, yer. Oraya da yüzde üç dört, dörtlük falan bir şey var. dört beşlik bir şey var. Dolayısıyla baktığınızda e, bunların hepsi olabilecek şeyler. Ama şunu da unutmayalım. Gerçekten de e, orada piyasanın şiştiğini görmeden, görmemezlik edemeyiz. Yani buradan altın alır mısın deseniz ben olsam buradan e, ne spottan altın alırım ne e, işte kağıt altın alırım. Ama illa altında bir iş yapacaksam yukarı yönlü pahalı olmasına rağmen işte opsiyon spreadleriyle ilerleyip bir yerden alıp başka bir yerden satarak maliyeti düşürebildiğimi tahmin edeceğim e, yapılarla alırım. Ama gidip de parayı bastırıp buralardan almayı çok arzu etmem. Çünkü bir döndüğü zaman hani en tepeden mal almış konumuna gelirim ve bunun bir daha kâra geçmesi büyük ihtimal birkaç ay, belki de üç dört ay sürecektir.
Peki yani gümüş, gümüş de neredeyse zirveye oynuyor.
Hı hı.
Ee, on beş yılın en yüksek seviyelerine son e, fiyatlamalara baktığımızda da gümüş cephesinde an itibariyle kırk sekiz kırk dörtten işlem görüyor.
Evet.
Tamamen altına mı ayak uyduruyor? Gümüşün bir hikayesi var mı şu anda?
Gümüşün tek başına bir hikayesi yok. Yani biliyorsunuz onun e, işte e, o da bir süper iletken aslında. E, yeni teknoloji cihazlarda kullanıldığına dair işte yazılar okuyoruz. Solar paneller hikayesi falan filan gibi konular var. Ama e, şu anda öne çıkan herhalde o değil. Şu anda öne çıkan bence yine bunun e, finansal piyasadaki yatırım değeri. Yani sanayi değeri pek e, şu anda önde değil. Gördüğüm kadarıyla da e, yine bu FOMO dediğimiz işte kıymetli madenlere hücum, ralliyi kaçırmama e, endişesiyle birlikte oraya da gidiyor. Ama şunu da, orada da bir ama var aslında. Ya fiyatlama açısından söylüyorum. Yoksa bu e, aşağı gelecek anlamında hani Ajda Pekkan'ın kulakları çınlasın bir şarkısı var. Ne zaman fırtınaysa ona karşı durulmaz diyor ya. Onun gibi veya tsunami'nin önünde durulmaz, düşen bıçak tutulmaz. Burada da öyle bir durum söz konusu. E, fakat şunu da gözden kaçırmamak lazım. Yani gümüşün haftalık grafiğini açıp baktığımızda, şöyle biraz da grafiği sıkıştırdığımızda kocaman bir çanak oluşuyor, oluşumu var ve daha önceki zirvesine geldi. Sıklıkla böyle zamanlarda e, bunun biraz daha üstünü görmek ister. Çünkü aman kırıldı gidiyor deyip e, mal aldırırlar genelde. Ondan sonra da birazcık kar realizasyonuyla aşağı doğru sert hareketlerle gelir. E, belki önümüzdeki haftalarda gümüşte ve keza altında diyelim böyle bir harekete e, şahit olabiliriz. Ama bu şu demek değil, yani gümüşü altını shortlarım demek değil. E, hani orada yön, yön hala yukarı, onu söylemek lazım.
Yani altında işte e, buradan altın alır mısınız sorusuna verdiğiniz daha hani böyle e, tedirgin yanıt diyeyim.
Evet, evet.
<laughs> Gümüş için de geçerli mi o zaman?
Kesinlikle, kesinlikle geçerli.
Kesinlikle.
Yani burada sabırlı olan biraz daha avantajlı yerden girebilir diye düşünüyorum ben.
Peki bakır da bu arada on altı ayın zirvesinde.
Hı.
Yani aslında hani emtiaların ayım diye so- sordum az önce. Hemen hemen hepsindeki hareketlilikten ötürü sormuştum.
Evet.
Yılın sonuna doğru hep bir hareketlilik olur ama sanki Ekim biraz daha önde başladı gibi. Ne dersiniz?
Ee, olabilir. Bakırdaki hikaye şu. Ee, şimdi biliyorsunuz bakır aslında büyümeyle en e, iç içe olan e, emtia. Çünkü e, yani yaptığınız bir inşaattan ürettiğiniz her şeye kadar mutlaka bir e, iletken olarak bakır kullanılıyor. Dolayısıyla ha bu arada şeyi de unutmamak lazım. Büyümenin e, teknoloji sektöründe olacağını düşünürsek bakırın ikamesi olabilecek o kadar ucuz ve o kadar fazla iletken yeni bir madde bulunmadığı sürece bakır talebi e, önümüzdeki senelerde hemen hemen her zaman arzdan daha fazla olacak. Çünkü yeni e, şeyler, bakır madenlerinin açılması e, hemen olmuyor ama talep artışı çok güçlü devam ediyor. O yüzden bakırdaki hareket e, yukarı doğru devam eder. Yani işte geçen iki ay önce Trump'ın e, vergileri hikayesiyle bir günde bir yüzde yirmilik bitti zannediyorum, yüzde on sekizlik bir düşüş olmuştu. Bence bu tür hareketler ciddi anlamda alış fırsatı uzun vadeli taşıyabilecek olan yatırımcılar için. Çünkü dediğim gibi fundamental açıdan e, arz talep dengesinde e, talebi karşılayamayacak bir arz oluşacak özellikle ilerleyen yıllarda. Bence bakır bir altın kadar e, kıymetli olmasa bile e, altınınkine benzer rallileri iki bin yirmi yedide falan görürsek, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide görürsek, bakın bunu not düşelim, hiç şaşırmayalım.
Peki ee, Özgür Hatipoğlu, şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından da e, kripto piyasalarına da bakacağız. Ubtober'da konuşacağız. Yurt dışındaki piyasalara ilişkin notlarımızı da düşeceğiz ama öncesinde kısa bir ara.
Stratejist Özgür Hatipoğlu bizlere eşlik etmeye devam ediyor. Özgür Bey, dilerseniz Bitcoin'le devam edelim.
Evet.
Kripto piyasalarındaki tabloya da bakalım. Çünkü orada da Ubtober diyor. E, kripto piyasası e, Ekim ayına Ubtober başladı.
<laughs> Güzel. Evet.
Rekor seviyeyi gördük.
Evet.
E, yüz yirmi beş bin altı yüz elli doları aşarak rekor kırdı. Bir miktar bu seviyenin altında fiyatlanıyor. Hı hı. Peki buradaki yani iki bin on üçten bu yana baktığımızda ortalama yüzde on dört getiri sağlamış Ekim'de ve son on üç Ekim'in onu pozitif. Yani bu Ekim'de bunlardan biri olmaya aday gibi gözüküyor zirveyle.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Yani sadece Ekim ayını mikroskop altına alırsak bence e, makul. Neden makul? Zaten e, en riskli varlıklar olarak düşündüğümüz işte e, hisse endeksleri, yine Bitcoin, e, yine altın gibi varlıklara baktığımızda bunların hepsinin aslında yukarıyı fiyatladığını görüyoruz. Belki de arkasındaki en temel prensip e, faiz indirimlerinin hala fiyatlanıyor olması olabilir. E, Bitcoin'de gevşek para politikasından mutlaka payını alacaktır diğer kriptolar gibi. Hatta <clears throat> şöyle bir şey söyleyebilirim. Yanlış hatırlamıyorsam sadece geçen hafta üç nokta yirmi beş milyar dolar gibi ciddi bir para Amerika'daki Bitcoin E T F'lerine girdi. Burada bir şerh düşeyim. Tam hatırlayamadım. Belki Bitcoin'dir, belki e, diğer kripto E T F'lerini de sayabilir. Ama sonuçta e, böyle çok ciddi bir para girişi oldu geçen hafta. Hatta bakarsak bu miktar iki bin yirmi beşin e, en büyüklerinden bir tanesi haftalık bazda. E, o yüzden çok oraya da çok ciddi bir e, talep var. Sonuçta bu da fiyatlara yansımaya devam edecektir. E, tahminen şimdi orada bir teknik açıdan da yukarı doğru bir kanal vardı. O kanalın ortası da işte e, yaklaşık yüz otuz beş yüz otuz altı binlerde gibi gözüküyordu. Oraya kadar e, rahat bir şekilde yükselir diye düşünüyorum. Belki o bölgelerde biraz kar realizasyonu gelir ama e, sonuçta faiz indirimini e, fiyatlamaya devam edecek. Özellikle şimdi verilerin olmaması tabii birazcık e, ket vurabilir belki ralliye ama veri akışı geldiğinde faiz indirimini hani Bitcoin yatırımcısının en çok bunu takip etmesi lazım. Faiz indirimini destekleyen bir veri seti e, çıkarsa ortaya e, çok rahatlıkla hani e, yüz kırk bin yüz elli bin civarlarına kadar rahatlıkla bu sene bitmeden e, gelebilir.
Evet, peki o zaman kısa kısa yapalım mı?
Hı hı.
Bitcoin'le başlayalım. Hatta yani hazır e, Uptober'ı konuşuyoruz. İlk kısa kısalar oradan gelsin. E, Standard Chartered iki yüz bin, do- iki yüz bin e, dolar diyor. J P Morgan ise yüz altmış beş bin dolar diyor. Hangisi tutar? Ya da bunlar çok mu yüksek?
E şimdi yani yüz altmış beş bin zaten iki yüz tutacaksa yüz altmış beş zaten tutar ama buna hangi ufukta baktığımız önemli. Bu sene sonuna kadar ikisi de tutmaz ama ilerleyen sene, gelecek sene e, hani iki yüz bin bile olabilir.
Peki yüz yirmi beş bin dolar üzeri o zaman hani bu tabloya göre şu anda sürdürülebilir mi, spekülatif mi?
Hı hı.
Yok, bence gider. Yani gidecektir. Çünkü altınınki gibi e, spekülatif diyebileceğimiz bir rally yok. Nispeten hatta altını doldurarak, işte bant hareketi yaparak, geri çekilmelerle yeni alıcılar gelerek e, oluyor. O yüzden bence yukarı doğru devam eder.
Bitcoin mi altın mı güvenli liman artık?
Yok, altın güvenli liman. Hani Bitcoin bu anlamda bana sorarsanız, şimdi Bitcoin'ci arkadaşlar kızacak bana ama biraz daha e, hala kağıttan kaplan durumunda. E, çünkü bunu geçen senelerde, geçen aylarda gördük. Altının durduğu, düşmediği yerlerde bazı türbülanslarda Bitcoin düştü. E, o yüzden hani para kazanmak istiyorsak ikisi de çok spekülatif hale gelebilir ama eğer güvenli liman olarak bakıyorsak altın. Çünkü merkez bankaları daha çok altın alıyor.
O zaman ya biraz daha derinleştirebilmek adına tekrar aslında aynı yerden bir daha geleceğim soruyla.
Hı.
Ubtober başladı dedik. Boğa mı geldi, hype mı büyüyor?
Yok, burada şu an için bakıyorsak da hype var diyebilirim. Yani FOMO dediğimiz hikaye aslında hype'ın e, başka bir bakış açısı. Hı hı. Şu anda biraz ondan alıyorlar. Ama Bitcoin için öyle söyleyemem. Bitcoin dediğim gibi daha destekli ve daha e, içi dolu bir rally yapıyor. E, altın için belki daha doğru olur hype.
Altın, altında rekor seviyeleri görüyoruz. Ee, geniş de bir yer verdik ilk bölümde. Ee, o zaman şunu sormak isterim hızlıca. Altın mı parlıyor, dolar mı sönüyor?
Çok güzel bir soru. Eee... Altın parladı zaten ve altın parlamaya devam ediyor ve sanırım da devam edecek. Dolarınki ise, doların hikayesi ise çok başka. Orada biraz daha sanki e, Amerikan hükümeti tarafından yönlendirilen bir ortam var gibi geliyor bana. Ve tabii her e, ihraç eden veya işte büyümeyi sağlamak isteyen e, devlet gibi Amerika'da kendi parasının diğer paralar karşısında değerinin düşmesini arzu ediyor. E, o yüzden e, bu dolar düşüşü de belki bir süre daha devam edebilir diye düşünüyorum. Yani bugün mesela e, Japon seçiminden dolayı dolar endeksi biraz yükseldi. İşte diğer paralara karşı değer kazandı dolar falan. Belki bu bir iki gün bu hafta devam edebilir ama e, dolar endeksi hani öngörülen gelecekte ne bileyim bir yüz beşe falan gitmez Şafak Hanım, zannetmiyorum.
Peki dört bin dolar üzeri senaryo abartı mı, yeni normal mi?
Yok, yeni normal olabilir. Yani biraz böyle küçük sesle söyleyeyim bunu, çok iddialı <laughs> söylemeyeyim. Ama e, tabii ki bir FOMO dediğimiz, işte hype dediğimiz ekstra bir e, kaymak tabakayı oluşturacak, köpük oluşturacak bir fiyatlama var gibi geliyor. Ama e, sonuçta bu beklenen bir fiyattı. Hatta daha yukarılarını bile konuşabiliriz rahatlıkla. O yüzden e, hani iki ay sonra, üç ay sonra belki de burası yeni normal olmuş olur.
Petrolle ilişkin hemen bir ekleme yapalım. yüz otuz yedi bin varil bir üretim kararı var.
Evet.
E, geri dönüş var burada aslında. Bu piyasa için sinyal mi, test mi?
Hayır, burada e, piyasa çok rahat bir şekilde aslında bunu fiyatlar. E, Buradaki tek aksilik şuydu. Geçen hafta bir piyasa dedikodusu çıktı. Hiçbir resmi ağızdan gelmeyen işte yüz elli beş bin varil mi demişlerdi. Yani daha fazla kotayı şey yapacak denmişti. Üretim artacak denmişti.
E, öyle olmadığı için şu anda biraz alıyorlar. Bence e, W T I fiyatı olarak bakarsak altmış dört altmış dört buçuğa kadar e, yukarı gitme ihtimali var ama bütün fundamentallar, temel faktörler petrol için aşağıya gösteriyor. Muhtemelen ilerleyen aylarda biz çok rahatlıkla ellili, elli dolarlı seviyeleri göreceğiz.
Özgür Hatipoğlu, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz size.